Arkadaşlar selam. Bugün sizinle NESPRESSO CREATİSTA Pro'nun açılışını çekeceğiz. Kutu açılışını çekeceğiz. Hep almak istiyordum bir kahve makinesi, yani espresso makinesi. Fakat çok kararsızdım. Philips mi yoksa Nespresso mu yoksa Siemens'in makineleri de çok iyi ama danışan arkadaş Nespresso'nun çok iyi olduğunu söyledi. En iyi modelinde bu olduğunu söyledi. Bundan çok memnun kalacağımı söyledi. Onun için biz de bu modeli tercih ettik. Şu şekilde kutusu açılıyor. Şurada paketin içinden çıkan hediye kapsüller var. Burada neler olduğunu yazıyor. Aromaları yazıyor. İşte yoğunluk, kahve yoğunluğu, acı, yani sert mi yoksa yumuşak içimli mi diye burada yazıyor. Şimdi bir de şuradan şöyle bir sütünüzü köpürtmeniz için şöyle bir o meşhur baristaların cezve mi denir ne denir artık sosu çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada minimum maksimum ayarları var. Evet arkadaşlarım, makinemiz bu. Gördüğünüz gibi. Şuradan kapsüllerimizi koyuyoruz. Buradan şu şekilde sütümüzü ayarlıyoruz. Bardak koymak için yer var. Buradan da kapsüller, çıkan atık kapsüller buraya geliyor. Şimdi şunları bir yerleştirelim hemen. Hazneyi çıkartın ve taze içme suyundan koyun diyor. Şimdi arkadaşlar bu kireç nedense çözme işlemi yaptı. Onun için buradan çıkartıyorum. Evet, hemen takıyoruz yerine tekrardan. Aa, hiç bakmıyorum da nereye taktım. Evet. Şimdi devam diyorum. Kolu açıp kapatın. Tamam.
Şimdi şu hediye çıkan 14'lü kapsüllerden Gökhan şunu istedi. Ben de kendime şunu yapacağım. Hadi bakalım. İlk önce Gökhan'ınkini yapalım. Beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.